Ormanda güzel bir bitki buldum. Meşe ağacının dalındaydı bu. Bu da sarı kantaron.
Diğeri buraya. Buraya mı?
Çok güzel.
En uca da bir tane fazla alacağım ben. En uca. Biraz şöyle şuraya geçeyim.
Mısır toplayayım dedim. Mısırın değişik bir versiyonuyla karşılaştım. Hiç soymaya gerek yok ama ilginç. Bu nedir böyle? Vay be. Rabbim neler yaratıyor. Normal mısır budur. Bu ilginç bir mısır. İlginç bir şey daha buldum. Altın çileği andırıyor ama değil. Bütün ilginçlikleri çekmeye karar verdim. Ormanın güzellikleri.
Benim de muhasebe mevcut. Ben spor kulübünde çalışıyordum.
Bu akşam misafirlerimiz gelmiş.
Müşterideydim o zaman.
Ahmet Bey, hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
İsminiz neydi ya?
Zehra.
Zehra teyze gelmiş.
Hoş bulduk.
Ben Mehmet.
Mehmet Bey, hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Nefise Hanım'a bakalım. Burada mısırımız pişiyor. Misafirlerimize özel. Gel oğlum hadi. Gel. Nefise Hanım'a gidiyoruz. Kızılcık toplamaya devam ediyor. Nefise Hanım. Videom şenlensin dedim.
Kıyafetlerim çok kötü.
Kıyafetine bakmayacağız.
Tamam gel. Hazırcı gelen burada bulan da dedim.
Evet, Nefise Hanım
Alıverem dedim. Merhaba.
kızılcık topluyor. Evet, armut marmelatımı yapan hatun.
Evet.
<laughs>
<laughs> Bayağı güzel topladım.
Evet, buldun mu kızılcık? Oo, maşallah maşallah.
Var var.
Bulmuşsun.
Allah razı olsun.
Afiyet şeker olsun. Ormanın bereketi işte bu.
Evet.
Mısırımız da pişmek üzere.
Tamam.
Çayımız da oldu. Semaver çayı. Artık gel çayımızı içelim. Orman bereketli. Bahçeden mısırımızı topladık. Ormandan kızılcığımızı topladık.
Evlerin yolu anlaşmaya geçmişler bu evleri yapar. Yolu oradan gelecek. Yeni yollar oldu.
Semaverimiz.
Çayımız demlendi mi ya?
Çayımız demlendi tabii ki. Artık içmeye hazır. Misafirlerimizle beraber içeceğiz. Son mısırlarımız da közde oluyor. Diğerleri tencerede. İnşallah afiyetle yiyeceğiz. Tabii ben bunları becerebilirsem.
Kazanda ne var içinde?
Mısır.
Közde mısır, kazanda mısır, maşallah.
Herhalde yani.
Bereket var burada ya.
Bereketliyiz.
Muhammed. Muayene istasyonunda güvenlik görevlisi.
Elmalar 100 lira galiba.
He? Atiye.
Efendim.
Tabaklarımı da çek gel.
Bir.
Ha baktım ona biraz.
Evet.
Baktım ona biraz.
Çatal gelmedi mi? Mısırı alacak.
Altı fiyatını.
Onları elle yeriz be. Bunları almam lazım. Pişti.
Aldım, satıldım diye sordum.
Alex çık. Alex çık.
Yani ama imarı iki şey
Muammer abi sen bunları pişiriversene.
Ha?
Bunları pişiriversene.
Onun ezan okunuyor ama.
imarı çıkar şu anda.
Daha o ezan okunana kadar yeriz onları biz.
Ama imar tadilatı geçip de 4-5 kata çıkarsa burası alınır yani bu yer alınır.
Evet, şimdi kardeşime devrettim.
Atiye.
Bu yer yani şey yapayan, prim yapayan.
Oğlum, oğlum çık.
Şimdi
Oo, Nefise Hanım döktürmüş maşallah. Bize ziyafet çekmiş bu akşam. Ellerine sağlık. Ahmet Bey, onu sen mi yedin?
<laughs> yok. Emre'ydi.
Emre mi yedi? <laughs> Oo, berekete bak be maşallah.
Emre istikakını aldı.
Kılıç emlakta mıymış o?
Akşam ezanı okunuyor. Çakallar geldi. Oğlum gel.
Şimdi fiyatı 600 milyar oldu.
Alex çakal kovalıyor.
Vallahi bu ne
<laughs> Aferin oğluma, gel.
Gelsin işte. Hayırlısı.
Oy oğluma bak sen.
18'inde akşam burada sabah çıkarım. 5 gibi. Anladım. Sabah 5 gibi çıkarım.
Evet, kardeşim mısırları kavuruyor. Eyvah, yanmış mı? Oh mis.
Hepsi pişecek mi Satış?
Of, pişirelim evet. Bu son mısırımız olabilir.
Hazır mısır bulunur.
Bir daha bahçede olmayabilir. Bu akşam yiyelim son kez.
Büyük ihtimal.
Artık su. Seneye Allah şey. Allah kerim.
İnşallah seneye Allah nasip ederse erersek seneye yiyeceğiz.
Her sene geçmiş dedik.
Oh.
Bunu yapılmış.
Şunun kapağını azıcık açsana Aysel. Onu bir göstermem lazım. Son kez düşmeden geçersem.
Onun suyu da yok herhalde.
Eklemiştik ama of mis. Küçük küçük ama organik olduğu için bunlar.
Suyu azalmış.
Oh.
Oh be.
Mis, tamam. Azıcık su ekleyeyim mi?
Var suyu var. Şurada var.
Tamam.
Şimdi soğuk su koyarsak sertleşir.
Tamam. Biraz daha pişsin, ondan sonra yiyelim. Of, çok güzel ateş oldu.
Meşe ateşi.
Birazdan hava kararacak.
Evet.
Meşe ateşi. Muammer o pişmiş. Onu çevir.
Hemen yemek istiyorum ama ayıp olur diye yiyemiyorum.
Ben istemiyorum.
Önce misafirlere ikram edelim.
Ben de istiyorum. Oo, dünya gibi çok mu?
Ya kablolar gelmedi mi daha?
Geldiler.
Neredeler?
Ahmet haklı da ya.
Kızılcık topluyorlar. Evet, bu akşamlık bu kadar yeter. Ateş başında vedamızı yapalım. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.
Görüşmek üzere. Hoşça kalın.